Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu müfettişleri bir grup milletvekilinin Toplu Konut İdaresi'nden ucuza ev satın almak için dilekçeyle başvurduğunu ortaya çıkarmıştı. Ancak bu vekillerin ismi raporda açıklanmamıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Başbakan Erdoğan'dan Toplu Konut İdaresi'ne bize ucuza ev satın diye başvuran milletvekillerinin kimler olduğunun açıklanmasını istedi.
Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu müfettişleri raporuna göre bir milletvekili kendisi ve 18 arkadaşı için 2003'te Toplu Konut İdaresi'ne başvurdu. Dilekçede Bilkent'te yapılan 19 konutun açık satışa çıkartılmamasını, ucuz fiyata kendilerine verilmesini istedi. Müfettişler Toplu Konut İdaresi'nin milletvekilinden gelen bu talep üzerine 21 konutu satıştan çektiğini, ancak bu durum Denetleme Kurulu raporlarına yansıyınca evleri yeniden satışa çıkarttığını tespit etti. Konu meclis gündemine geldi. CHP Toplu Konut İdaresi'ne bize ucuza ev verin diyen milletvekillerinin kim olduğunu ortaya çıkarmak için harekete geçti.
Şimdi Aktoki gündemde. Recep Bey'in evsiz bıraktığı 21 milletvekili Aktoki yöntemiyle ev sahibi oluyor. Ak yolsuzluklar her alanda Türkiye'nin üzerine çökmüş durumda.
CHP İzmir Milletvekili Türkan Miçooğulları ise bir soru önergesi vererek Başbakan Erdoğan'ın bu milletvekillerinin kimler olduğunu açıklamasını istedi.